Niye baldızı bala bandırdın ya?
Motherfuck. Amsterdam motherfuck. Big Bad. Yeah motherfuck. Amsterdam. Şarkılar rampapam Bad Bunny uçuk.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break my
Babalardan para gelir babalardan. Baka kaldın, hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Rapa pam pam 100 200 rap.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın yine bahane. Gözler her şeyin aynısı oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı oldu. Şeytanı harlayan ateş, ah ateş. O bebek yaşıyor aynalara hapis. Abartı 5 tane ejderle her sabah kahvaltı. Hep papi hepiniz durumu çok.
Güneş altı değil Alanya, burası serin bandana. Artıklarımdan çıkmış biri.
Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok kes.
Bugün havam bulutlu.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır son.
Ta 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 tararken, yüreğimizden kopan bu ateşi salarken, tekrar ayağa kalkan pop değil oğlum rapim. Burada çıldıran, beni gören sevenlerim.
Beni yobazlar dinlesin kanka.
Ben alişandım wow. Kafam hep perişandı wow. Kafam hep perişandı. Amsterdam fuck. Rotterdam fuck. Arabi haş haş koka. Hoka duman hoka. Arabi ibre sonda vum vum Honda. Hayat onda.